Şu an yıl iki bin otuz dokuz Ocak ayın yirmisini gösteriyor ve Türk Sazkomando astronot ilimiz Balıkesir'in Keltepe köyünde bulunan uzay istasyonundan Kartal Görev uzay gemisinden Venüs gezegenine fırlatılacak ve saatte yüz bin kilometre hızda uçacak ve Venüs gezegenine tam on yedi gün sonra ulaşmış olacak, oldukça baya çetin bir yolculuk. Bu yolculuğu dünyada hiç kimse cesaret edip Venüs'e gitmeyi kabul etmedi. Sazkomando Venüs'e gitmeyi kabul etti ve yolculuk başladı. Venüs, cehennem sıcağı bir dünya. Venüs, Güneş sistemindeki ikinci gezegen ve dünyanın ikiz kardeşi olarak da bilinir. Çünkü boyutları, kütlesi ve bileşimi dünyaya oldukça benzer. Ancak bu benzerlikler sadece dış görünüşte kalır. Venüs, yüzey koşulları açısından tam bir cehennem gezegenidir. Venüs'ün temel özellikleri ve koşulları. Sıcaklık. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Merkür'den bile daha sıcak. Yüzey sıcaklığı ortalama dört yüz altmış iki santigrat dereceye, sekiz yüz altmış dört Fahrenheit, ulaşır. Bu sıcaklık, kurşunu bile eritecek kadar yüksektir. Bu aşırı sıcaklığın ana nedeni, yoğun atmosferindeki sera etkisidir. Atmosfer. Venüs'ün atmosferi inanılmaz derecede yoğundur ve çoğunlukla karbondioksitten, I doksan altı beş, oluşur. Az miktarda nitrojen ve diğer gazlar da bulunur. Bu yoğun atmosfer, dünyadaki atmosferden yaklaşık doksan iki kat daha kalındır ve yüzeyde ezici bir basınca neden olur. Bu, dünyadaki okyanusun yaklaşık bir kilometre derinliğindeki basınca eşittir. Bulutlar ve yağış. Venüs'ün atmosferi, sülfürik asit bulutları ile kaplıdır. Bu bulutlar, gökyüzünü turuncu-sarı bir renge boyar ve ara sıra sülfürik asit yağmuru yağar. Ancak yüzeye ulaşmadan buharlaşır, çünkü yüzey sıcaklığı çok yüksektir. Yüzey şekilleri. Venüs'ün yüzeyi kurak ve kayalıktır. Geniş lav akıntıları, düzlükler, binlerce volkan, bazıları hala aktif olabilir ve deforme olmuş arazilerle kaplıdır. Çarpmalardan kaynaklanan kraterler de bulunur. Ancak yoğun atmosfer ve volkanik aktivite nedeniyle dünyadaki veya Ay'daki kadar belirgin değillerdir. Dönüş. Venüs, Güneş sistemindeki gezegenlerin çoğunun aksine, saat yönünde döner, retrograd dönüş. Ayrıca, kendi ekseni etrafında çok yavaş döner. Bir Venüs günü, bir Venüs yılından daha uzundur. Kendi etrafında dönmesi Güneş etrafında dönmesinden daha uzun sürer. Venüs'te hayat var mı? Şu anki koşullar altında, Venüs'ün yüzeyinde bildiğimiz anlamda bir hayatın var olması pek olası değildir. Aşırı sıcaklık, ezici basınç ve zehirli atmosfer, yaşamın gelişimi için elverişli değildir. Ancak, bazı bilim insanları atmosferin üst katmanlarında, sıcaklıkların ve basıncın daha ılıman olduğu bölgelerde mikropların yaşayabileceği ihtimalini araştırıyor. Venüs, aşırı koşullarıyla bize gezegenlerin nasıl farklı evrimleşebileceğine dair önemli dersler veren, büyüleyici ama düşmanca bir dünyadır.
Sazkomando gördüklerini anlatıyor. Venüs'te dünyada söylendiği gibi, yani hayal kurulduğu gibi orada huriler yoktur, beş yüz derece sıcaklıkta hava ve yanardağlar vardır. Ziyaret için teşekkürler.